Aşağıda her birinde yalnızca bir tür şeker bulunan kutular ve kutuların içindeki şeker sayıları verilmiştir. Verilen bu dört kutu her grupta iki kutu olacak şekilde gruplara ayrılıyor. Önce bu gruplardan birindeki şekerlerin tamamı her bir poşette eşit sayıda ve tek tür şeker olacak şekilde poşetlere dolduruluyormuş. Sonra da diğer gruptaki şekerlerin tamamı her poşette eşit sayıda ve tek tür şeker olacak şekilde poşetlere dolduruluyor. Bu poşetlerin her birinde üçten fazla şeker bulunduğuna göre farklı türde şeker bulunan iki poşetteki şeker sayıları arasındaki fark en fazla kaçtır diye soruluyor. Yani biz buradaki kutuları ikişer ikişer gruplandıracakmışız. Öncelikle gruplandıralım. Buradaki sıralamayı karıştırmamak için şöyle yapacağız. Öncelikle buradaki iki kutuyu seçecek olursak, yani kırk beş ile elli dördü ele alalım. Geriye kalan iki kutu da kendi arasında eşleşecektir. Yani altmış ile yetmiş ikiyi de şu şekilde belirtelim. Daha sonra bu eşleştirdiğimiz kutular her biri poşette eşit sayıda ve tek tür şeker olacak şekilde poşetlere doldurulacakmış. Peki bu poşetlere doldurulan şekerlerin miktarı ne kadar olacak? Yani bir poşetteki sayı ne kadar olacak? O da şu kısımda veriliyor. Bu poşetlerin her birinde üçten fazla şeker bulunması isteniyor. Yani biz bulunabilecek en yüksek miktardaki şekeri bu iki sayının E B O B'unu alarak bulabiliriz. Hadi bulalım. kırk beş ile elli dördün E B O B'u. Baktığımız zaman dokuzdur. dokuz sayısı da üçten büyük bir sayı. Peki dokuzun bölenlerinde başka üçten büyük bir sayı var mı diye bakalım. Bölenlerini de yazalım. bir, üç ve dokuz olduğunu görüyoruz. Ve burada sadece üçten büyük olan böleni dokuz olduğu için o zaman dokuzu tercih edeceğiz. Aynı mantıkla altmış ile yetmiş ikiye baktığımızda en büyük ortak bölenleri on iki olacak. on ikinin bölenlerine bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki sayılarını görüyoruz. üçten büyük olduğu için dördü, altıyı ve on ikiyi tercih edebiliyoruz. Burada şu kısma çok dikkat etmemiz lazım. Bu poşetlerin her birinde üçten fazla şeker bulunacak. Evet, ve farklı türde şeker bulunan iki poşetteki şeker sayıları arasındaki fark en fazla kaçtır? Bunu arıyoruz. Yani bir bu türe bakacağız, bir de diğer kısma bakacağız ve farkın en fazla olduğu değere bakacağız. Şimdi dokuzdan dördü çıkarttığımızda beş olacak. dokuzdan altıyı çıkarttığımızda fark üç olacak. Daha sonra buradaki en büyük değere bakalım. on iki. on ikiden dokuzu çıkarttığımızda da üç olacak. Yani bu iki eşleştirmede de alınabilecek fark en fazla beş değerine sahip olacak. O yüzden bunu işaretlemiş olalım. Bir de diğer durumlara bakacağız şimdi sırasıyla. Bu sefer kırk beş adet şekerle altmış adet şeker eşleşsin. kırk beş ile Biz altmışı eşleştirelim. O halde elli dört ile de yetmiş iki kendi arasında kalacaktır. elli dört ile de yetmiş ikiyi şöyle belirtirsek. kırk beş ile altmışın en büyük ortak böleni on beştir. Hemen on beşin bölenlerini yazalım. bir, üç, beş, on beş ve burada üçten büyük olanları işaretlersek beş ve on beş gelecektir. Aynı mantıkla elli dört ile yetmiş ikinin en büyük bölenini bulacağız. O da on sekiz olacaktır. Hemen on sekizin de buradaki bölenlerini yazalım. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Hemen üçten büyükleri alıyoruz. altı, dokuz ve on sekiz. Aldıktan sonra artık aralarındaki farka bakacağız. Yani buradaki en yüksek değer on beş, buradaki en küçük değer altı. Arasındaki fark kaç olabilir? on beşten altıyı çıkarttığımızda dokuz. Ya da buradaki en büyük değer kaç? on sekiz. Burası kaç? En küçük olarak beş. on sekizden beşi çıkarttık, on üç bulmuş olduk. Yani aslında burada şunu yapıyoruz. Farkın en fazla olabilmesi için farklı poşetlerdeki şeker sayılarını da birbirinden en uzak olacak şekilde seçiyoruz. Buranın püf noktası da burası. O zaman fark en fazla kaçtır? dokuz, on üç baktığımızda on üç daha büyük. O yüzden burada on üçü tercih ediyoruz. Bir de son durumumuz, yani kırk beş ile yetmiş iki eşleşirse, onu da şu şekilde gösterelim. kırk beş ile yetmiş iki eşleşirse elli dört ile de altmış eşleşecek mecburen. Şimdi kırk beş ile yetmiş ikinin en büyük böleni de dokuz olacak. Hemen bunun da yazalım. bir, üç, dokuz diye. elli dört ile altmışın da en büyük böleni altı. altının da yazalım. bir, iki, üç ve altı olarak. Hemen üçten büyük olanları, yani dokuz ve altıyı işaretlediğimiz zaman burada zaten aradaki farkın sadece üç olduğunu görüyoruz. O zaman üçü de ele alırsak şimdi bunların en fazla olduğu durum bizden isteniyor. Şıklara baktığımızda evet beş var, başka dokuz var, on üç de var ama biz en yüksek olarak on üç değerini bulduğumuz için C seçeneği doğru cevap olacaktır.